Beyler bence longu bombalarlar.
Aa biri suyla geldi lan.
Harbiden o ses neydi?
Sen balık adam mısın?
Sesi bana da geldi.
Altıma mı işedim lan?
Sen, sen Aquaman misin?
Sen akıyor muyum?
Tatar eksi bire düştü. Oğlum yeter Tatar ya.
Mid açılıyor mid.
Ne yap?
A oynadığımızı biliyor bu arada.
Arkadaşlar yayıncı var bak biz gelemiyoruz.
Al silah.
Bak biz gelemiyoruz.
Beyler. Adam oturmuş C T'de, C T'de, C T'de.
İki kişiler.
Kar temiz.
Silah al, al silah. Şunu al, şunu al. Benim canım yok.
Site var. City var.
Onun senin ismini var ya.
Allah.
A- Adamı göremiyorum ya.
Beni blokladı la biri.
Arkaya dikkat et.
İki tane site var.
Honos'a yardım, Honos'a yardım.
Site bir tane daha. Yürü.
Diğeri short sanırım. Bombayı alıp gelsene.
Dört.
Bombayı al, bombayı al.
H S L helal. Helal lan Honos.
Eyvallah aslan.
Yaptım. İki tane pıt pıt yaptım ben.
Benim sesim gelmiyor mu? Bombayı al diyorum hiç kimse almıyor.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Gidiyorduk oğlum bombayı almaya.
Geliyor, geliyor.
Ben öldüm. Öldüm demiş.
Ben zaten zırh çektiydim. Aptal Emre.
Şşt, kalem.
Ben nereye gideyim?
Yıkılıma at sikerim ben lan.
Ya
Beyler bir şey
Aa,
sövme.
söyleyeceğim.
Abi sövme ya.
küfür yok yok.
Ya bu kadar basit sövme ya.
Vallahi unuttum. Yemin ederim unuttum ya.
Girme bence.
Girdi artık.
Nuri'yi yalnız bırakmam.
Site şey pit var, pit var, pit var.
Yardım edelim. Flash'ınız varsa kullanın.
Bir tane yukarıya attım bakmayın.
Hayır.
Güzel. Solda var.
Yapacağınız şu ya.
Bloklama.
Geri
Bloklama.
Arkaya ben geçtim.
zekalı bu çocuk ya.
Arka geliyor Nuri.
Oh, nereye attım lan?
Oturdum bekliyorum arkaya. Azimle bekleyeceğim.
Ninja dikkat et.
Tamam.
Ninja, ninja.
Ace'imi sal.
Ölüyordum.
Kafana tüküreyim. Ölecektin ya yeri yere girse.
Ya ağla. Ağla!
Adam şurada video çekiyor. Neden ace almıyor?
Harbiden. Aa videoya giriş yapmayı unuttum.
Oğlum kafamı
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Honos'un kanalına hoş geldiniz.
ben abla.
Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar arası beş ve beş e, V S atıyoruz.
Emre'nin kanalına.
Yok arkadakiler benim arkadaşım değil ki.
Evet, benim de arkadaşım değil.
Benim de değil de işte arkadaşımızın arkadaşı ya. Ayıp mı olacak? Ayıp olur oğlum.
Bıçağını göster, bıçağını göster.
Göçlerdim. Mid bakıyor S S G.
Yok yok.
Helalsin oğlum.
Yok.
Oh, what the fuck.
Kar.
Ya na bir çekilsene. Allah'ını sever. Oho!
Öldü.
<laughs>
Körüm ananı avradım. Kendi flash'ıma kör oldum.
Aa, bak sövme diyoruz kendi sövüyor. Ben daha fazla duramam burada.
Short geçti bir. Or bak.
Short var. A- abi nereden yiyorum?
Ninja şey aynen ninja ninja. Ninja'yı yakabiliyor musunuz mu? Ben yakarım.
Ben kuruyorum.
Yaka.
Nice yanmıyor ama.
Harbi mi diyorsun?
City dikkat.
Allah'ım çıldıracağım. Short var galiba.
Ya hani ninja vardı? Short adam.
Aa, şey geldi. Lan long long.
Baban long da var.
Beyler.
Baba ninja vardı.
Köpeğin onu da Ninja yoktu ki oğlum.
Bakmadınız mı?
Arkadaşlar.
Baktım ben koşup adamı yoktu yani.
Bir, e
Şöyle bir şey
Sol.
bir ele kadar beş yüz kişi öldük.
var. Ben beni dinlemediniz. Ben dedim herif short diye. Ama ısrarla ninja dediniz.
Arkadaşlar benim sekiz canım vardı o yüzden.
Baba siz niye beni dinliyorsunuz ki? Mal mısınız?
Bir daha seni dinlersem zaten bak cidden kafama üç nokta.
Yalnız bunlara ne vurdum kafasına ama?
Ya tamam kes, yanlışlıkla yaptım bir kere.
Çat çat.
Eko devam.
Sorry guys.
Hangisi?
Ek, Eko
E,
Ne yok oğlum, iki el
normal ama.
Eko solo adamı.
kazanmıştı zaten.
Kanka aynen. Longa girdim. Bıçaklama. Hızlı koşalım.
Nur'u bıçaklamadım ki zaten.
Geri zekalı.
sen çok, çok mu iyisiniz?
Helal oğlum.
Yo çok kötüyüm.
Ben daban körüm. Allah'ım ekranım beyaz oyun.
Side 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 sakin. Side. Tatar buradasın.
Neredeyim abi?
C T var.
Ay Allah cenanı vermiyor.
C T'ye gösterme.
otuz yedi vurdum. Sayfayla.
Helal oğlum. Arkaya bak Tatar.
Short var.
Long bakıyorum, long bakıyorum, long bakıyorum.
Long bak.
Smoke içine bak.
Tamam sakin.
Nur'u A K atma.
Yok M dört önce.
M dört var zaten.
Ya nakliyeci Allah.
Long var sus.
Abi adam oturarak çıkıyor ya.
Böyle mi?
Ben vurdum sandım ya.
Kardeşim yani öyle bir
Sevinmişsin değil mi? Sevinmişsin değil mi?
Abi oğlum oradan atmak güzel bir şey.
Kanka adam oturarak çıkıyor.
Arkadaşlar ben S S C alacağım.
Gerizekalı herif. Oturuyor çıkıyor.
S S C alacağım, param yok.
ya benim var atarım.
Sen iki lira fazlasın. Yok yok. Şey at.
Tatar.
Aha benim oyunum yine kasmaya başladı.
Aldım aldım.
Bağlantın kötü diyor.
Ortadan bakıyor.
Girmeyeceğim.
Allah yedim lan.
Bir duvar yakındı. Rushlıyor.
Önüme geç otur da zaten ben yiyeyim.
Kim attı lan?
Tatar short yakıyorum.
Tamam.
Körüm.
H S yedi mid.
H Ş mi?
H S yedi.
Nasıl H S yedi ya?
H S yedi valla. Haydi var oğlum hayır. Long oynamaya korkuyorum ya.
Abi nasıl H S yedi? Öldürememişim, hiç vuramamışım ki ya.
Nerede?
Mid solda.
Bir sol. Çıkıp vurayım mı ya?
Bence girmeyin, ikimizin canı az. Senin de yarım. Bak vurmuşum gördün mü?
He he he.
Kanka üçe iki bir tane A vurdum. Bir A bir B büyük ihtimalle.
Çeksene.
Emin misin böyle bir şey yapmaya?
Bir Simon at, bir Simon at. Sonra.
Mitsumo.
Görmedim. Büyük ihtimal kar tarafında falan.
Arkadan ya. Senin smoke'una da sana da sıçacağım şimdi ya. Oyna B oyna B oyna B oyna.
Bomba nerede?
Ayrıca mouse'um orada takıldı. Bomba önünde.
O zaman benim suçum yok.
B boş mu, emin miyiz?
Orada erken attım ya.
B boş eminiz herhalde.
Orada kanka beni
on saniye Tatar hemen sunalım.
Tatar kur, Tatar kur.
Ha sola bak işte.
havuza bak.
Yok oğlum.
Bakmıyorlar.
Tatar reload at on iki metre.
Tatar gösterme.
Tünele bakıyorum. Duyunca söyle. Bence kara geç otur.
Aynen ey kafana otur oraya.
Nasıl bıçak onuz?
Oğlum silah aldı şimdi.
Güzel güzel.
Doğru oynamayacak.
Bence gelmeyecek o ya.
Karda lan karda.
<laughs>
Kardakini vurmuyor.
A F K olma ihtimali gerçi yazarlardı. Yo niye yazsınlar ki?
Tamam.
Sakin olun oğlum.
Benim görüntü çok kötüleşti ya.
O pinkten olabilir mi?
Aha pink. Bir mola alabiliyor muyum ki?
A P alıyorum.
Pause yaz. Pause yazsana bir.
Olmuyor.
Aldı.
Ben de şuradaki yemek yiyeyim de.
Beyler ne aldınız?
Ben bir quit atıp geliyorum.
A P aldım ben. Ama yirmi iki saniye kanka.
O zaman atmayayım.
Devam edeyim mi?
Hiç, çok kötü gözüküyor ya.
Olmayan var mı? Hı.
Mola neden sınırsız değil ya?
Bilmiyorum. Boğazım ağrıyor.
Girdin mi lan?
Long mu? Hadi at gireyim.
Ha, pause yaptılar.
Yapmadılar yapmadılar.
Geç.
Ben önden oynayayım da.
Görmediğim bu arada, haberiniz olsun. Yakın oğlum yakın. Niye canınızı azaltıyorsunuz?
Ben zaten adamı görmüyorum. Yusuf dört P oynuyor şu an.
Arka bende.
Ben A W P'liyim baksaydım. İti açılabilir. Aa, oo.
Arkaya bırakıyorum. Arkaya bıraktım bak.
Short tarafı geçti biri.
Ben hemen quit atıp geliyorum ya.
Hala site'da.
Site. Ya nasıl nasıl neye öldüm?
Vuramadım, körüm.
Helal üç iki. iki iki.
City'de. City'de.
Bekle, short'tan oynayacağım.
Biri sol City'de. Biri side'da galiba.
City'den oynayacağım. City'den oynayacağım.
Biri midmiş.
Ya yirmi yedi vurdum.
Alırsın ne onu sonu.
Soluna dikkat et. Allah. Yakın olabilir.
Mid. Çok.
Allah'ım.
Bak şimdi şansa bak bak izle.
Bomba atar.
El bombası tut.
Yanıcı atsın anasını satayım.
Biliyorum ya.
Hmm.
Şuna bak, doktora bak. Şşt lan. Elimdeki doktora bak.
İyi.
Nasıl?
Baba mola. Hele şükür ya.
Arkadaşlar mit. Şaka yaptı salak.
Yemek yiyorum ya.
İnandı.
O da inandı ya. Bir de mid, mid gitmemiz yok mu lan harbiden?
İnanmıştır ya.
Hadi.
Alın artık.
Lower geçti bir.
Lower. Lower bir sikelim gel.
Ya küp. Mid yakın.
Lower'da burayı hiç vuramamışım Lower'da.
Short açılmış.
Lower cana elli ya. Vurdun mu? Bir tane mid var.
Lower.
Mid Onu vurdu.
Lower arkan arkan. Ha bizim adamız.
Oğlum vurdu mu arkadaş?
B oynasınız.
Ne, ne bağırıyorsun?
Aa iki ikiye bir kalmışsınız.
Ben mid mi duydum adamı?
O bizim adammış. Helal oğlum.
Ali aşağı kur. Ha.
Hadi otur bekle ya.
Allah belanı.
Göstermeden bekleyin. Tamam
Mid mid.
Geldi.
kapı.
Kapı.
Bakma.
E ben nasıl bakayım?
Helal oğlum.
A W P al A W P.
Oy Dragon Lore.
Yalnız çift operatörle nasıl oynadım?
Sen bak bakmasaydın iyiydi ya.
Sen onu bir bana atsana ya. Ben böyle.
Comeback is real ha. Yok lan öndeymişiz zaten.
Ben yanlışlıkla iki adam vurdum Deagle'la headshot.
Tamam şu an ben de
Ben de çift operatörle
Harbiden ya abi.
vuracağım artık.
Şaka gibi ya. Longa mı gireyim?
Bir.
Ne oldu? Ne şaka gibi dedin güzel kardeşim.
Abi ben adama o kadar ateş ettim ölmedi sen. Bomba atamadı. Var yakın.
Flashlarım.
Bir, bir.
Kaçmış.
smoke atıyorum.
At bakalım. Bak.
Ya go.
İki var.
Arka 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 arka.
Arka bende.
Bu adam sürekli bana boş vuruşlar atıp duruyor.
Me too kanka. Sağına flash attım.
C T var. Dikkat edin, tekrar söylüyorum.
Arka var.
Helal oğlum.
Arka iki tane. İki taneymiş arka. Bir keleşi var.
Vuruyorum.
Dikkat et.
Smoke içi dikkat. Helal oğlum.
Nereye vurdun?
Smoke için vurdum.
Smoke içi.
Ninja. Baba nasıl adam sonradan çıktı önüme. Helal oğlum, Ninja öldü.
Helal.
Long var.
Diğeri double door.
Son long. Helal.
Sen
Çok güzel.
Abi.
sana
Ninja sıktı ya bana. Kafamı kaldırdım.
Hı.
Adam yoktu, sonradan geldi.
<laughs>
Bunun kaydını izleyeceğim gerçekten. Şaka gibi.
Arkadaşlar
Saklandı mı?
Bir bug
Nuri
Hı?
oldu orada. Adam sonradan çıktı ortaya.
silah atsana. Nuri şuna silah at.
Buna mı? Ay ayıp be.
attı, aldım aldım atma artık.
Tamam.
Gireyim mi lan?
Hı hı.
Bir.
Ben yine short'tan oynayacağım ya. Ben bunu arkalayacağım.
Smoke varsa atın lan, ölmesin adam.
Ne?
Yedili.
Deagle, Deagle, Deagle. Adam Deagle. Silah yok.
Flash attı pit.
Sağda.
Flash atıyorum.
C T var. Site'a ninja attım.
Pit pit.
Çekil.
Ben site'dayım.
La vurayım artık ya.
Canı Helal.
Gel.
Oğlum yok, bacağım yok.
Site boş, site boş. Eren site'da beyler. Short mu?
<laughs> Aynen. Short short.
Bir şey short.
Yani kutu tarafı, kutu tarafı. Kutuyu gördün.
Kutu tar.
Yakın. Çok güzel.
Vuruyorum.
Diğeri C T'di sanırım. Ben C T duydum.
Pit'i bir tane öldürdüm ama.
Yok.
T T T T.
Smoke.
Mal amına koyayım.
<laughs>
Allah Allah.
Etme. Küfür etme.
Ha, özür dilerim, yemek yiyorum.
Edin baba, artı on sekiz yazacağım, seni de görsün takipçilerin. Gerçi biliyorlar da neyse.
Aa.
<laughs>
A K atsana Nuri.
Aa.
Şunu ben atsaydım.
Nuri A K.
Bu ne iğrenç kötü.
Ya ne diyorsun anlamıyoruz ki.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, Nuri'nin gerçek yüzü.
Bekleme bekleme bekleme. Hiç biliyor muyuz?
Hiç yok.
Yok pit.
Site var. Site'da.
Beyler mid C T smokladım, deep smokladım.
<laughs> Baba gir, girmeyelim isterseniz.
Ha? Ne? Oğlum smoke'dan vurdu ha.
Uz öyle vuruyor arada şans.
Bu nasıl şans oğlum?
Dur smoke gitsin görek bir.
Bu nasıl şans? Ben adam mavideydi adam, onu gördüm de. Beni görmeden nasıl vurabilir o?
Ne? Abi niye en dibe eğimi koyuyorsun?
Evet. Kanka site'da Uz var, onu biliyorsun.
Arkam bende.
O nasıl değmedi?
Ah be.
O nasıl değmedi?
O ne oğlum?
Ne?
Helalsin oğlum.
Yakınına vurdu, yakınına vurdu. Yakın öldü.
O yakını vurdu, yakını vurdu.
Halil vurdu onu.
Aa, bir tane daha yakın var, bir tane daha yakın var.
Sen de Halil Halil.
Allah'ım benim kurşunlar gitmiyor herhalde.
O da öldü,
Helal.
Side side dur side
o da öldü. Site A W P.
iki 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 iki.
ben bakıyorum.
Göstermez ki.
Git git vur.
Ne alaka benim neden?
otuz saniyemiz var.
otuz saniye.
Ya abi.
Allah be.
Güzel, güzel, güzel.
Eren ya hepsini keleş.
Oynadın, Eren oynadı.
Soluna dikkat et.
Aa!
Ne?
Yalan!
Ne?
Kur
Vallahi şansa bak.
Eğim üstünde bile değildi. Eğim üstünde bile değildi.
<laughs>
Ya ağlayacaksınız oynamayalım ha.
Oha! Yalanın böylesi.
Gördün değil mi?
Ya bir silah atın lan.
Aim nasıl kaydı orada.
Çok güzel kaydı yalnız kankalar.
E, kere V şey belli oldu değil mi?
Arkadaşlar bir silah atın.
<laughs> Yine yanlış yere attım.
Ben buradayım. Şurada şurada.
Oo.
Allah Allah.
Sıç kardeşim.
<laughs> Sorry kanka. Ya oğlum bu videoda olayının neyini anlamıyor bu?
Geğiriyor, osuruyor.
Harbi ya.
Hiç.
Osturma denince akla.
Böyle bu. Eren, Eren aynı şeyleri yaptı kanka.
Güzel.
Ya ben de git lan.
Bekle, bekle, bekle.
<laughs> Bu nerede bekliyor?
Keyfim var. Keyif var.
Yok yok.
Gavur yaktı beni.
Şive sana alayım ben.
Tamam. T beşe sen bak.
Hey, ninja var, ninja var, ninja var.
Önlerine
Halil gel.
Ve side.
gitmemiz gerek.
Side bir ninja.
Halil gel Halil.
Short'tan oynayabilir miyim?
Ya burada.
Baba bak ne yapıyorsun? <laughs> İkisi, ikisi de orada, diğeri de orada.
Nerede? Diğeri nerede?
Ghost, Ghost, side'da side. Oyna, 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 oyna.
Tamam durun bir.
Bıçağı boş ver bıçağı.
Side'da bıçağı.
Al. Bobe.
Öldü.
La Halil.
Ya
Aa!
Allah cezanı versin.
Nuri.
İlk yapayım dedim be ya.
Ya gerçekten.
İlk yapayım dedim.
Sakin kaptım.
Abi Nuri bunlara fark atmaya bak oğlum.
Sakin.
Geçen oyun kill.
Evet abi, fark atıp geçeceksin ya.
Oğlum dokuz iki daha ne yapayım? Kola, kola içerim.
Ya öyle deme, öyle deme.
Oğlum bir ekmek yedim, bir ekmek yedim yani bu kadar kötüler. Ekmek yiyorum ya, C S'yi üç elim yok.
Kanka. Sus da biz de konuşacak. <laughs>
Allah Allah. Diyorum ki ekmek yiyorum daha ne kadar fark atabilirim?
Baba aşırı sinir oldum.
Oynayalım mı?
Aşırı aşırı ya.
Tamam mı? Vur geç o zaman geç.
Abi oğlum nasıl kör olmamış bu?
Dikkat et.
Yakın abi.
Lower maybe. Yakın olabilir Tatar.
kırk üç vurdum. A P kırk üç vurdum.
Lower'da. Geliyor Tatar lower'da.
Oynama Eren. Helal lan Eren.
O nasıl kör olmuyor?
Olur olur.
Abi kör olmadı.
Olmaz duvar üstüne bakıyor.
İkisi de orada. İkisi de orada. Helal, bir tane de altında, tam altında.
Güzel.
Gördün?
O, uf.
Bence kaçmalıyım.
Ya cidden bu timing yapıyorum.
Bir tanesi
Ben bu çocuğu şaplaklarım ha.
Kanka sola ilerledi, sola ilerledi, sola ilerledi kanka.
Bir tane site var.
Aşağına bak. Aşağı.
Ya abi. Sola ilerledi diyorsun, adam
Oğlum.
Şu Uzi
Baba
sağdaymış ya.
bana
sola ilerledi abi. Sola ilerledi ya. Kaydı var oğlum.
Halil sen bir tıkıl at bakayım abine.
al abi.
Hah.
Ruhunu şey yaptım fakiri. Hala bu tıkılla mı oynuyor?
At at at. At oğlum, deagle at.
Galiba.
O en güzeli bana geldi. Ağlayayım ben.
Öyle.
Ses vermiyor zaten.
Bu nasıl bir deagle la?
<laughs>
Vermedim vermedim.
İzle bak.
Vur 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 vur.
Çıkayım vurayım mı?
Ya korktum geri zekalı.
Çıkayım vurayım mı Nuri?
Körüm. Mid açılıyor.
Short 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 short.
Halil burada dur ben. Gidiyorum.
Ana
Short yakın, short yakın.
Helal.
aldın mı ağzına?
Short al. Aa mid var.
Yok geri kaçtı.
İki tane iki tane bir tanesi yedi benden.
Üç tane var bir.
Mid, mid iki tane.
Mid flash diyebilecek var mı?
Mid iki tane oğlum, A girsenize.
Yok.
Baba short'tan girdim.
Long nerede? Anam adam vurdu lan.
Mid A W P dikkat. Ya da A W P mi?
Baba short.
Tam long nerede?
Gir artık oynayın be.
Ne diyorsun ayol?
<laughs> Çıldırdım be. Alın şunu.
Ben anam.
Ay öyle mi be?
Bok. Al şunu.
Bu ne lan? Bu ne?
Deli oldum be.
Ben A W P alıyorum ya. Ben A W P alıyorum yeter.
Ha M dört geldi bir yerden. E, enayi M dördü.
Tam longa gir. Makinayı çektim oğlum, leblebi.
Hayır ya. Uz bir bu iki ya.
Leblebi power.
Yakın A P mi?
Yat aşağı.
Yok dur.
Kanka flash pick yapacağım.
Kar, kar var sanırım.
Öyle.
Abi niye?
Artık yok.
Sight'ta Uz var. Biraz vurdum. Öldü Uz. Short olabilir ya da mid aşağısı olabilir.
Short var.
Aynen.
Short.
T T var bir tane.
Az.
on yedi daha.
Neyse.
İplikçiye kırk sekiz vurdum.
Ha, short short.
Bir tane C T var.
Arkanızdan gelecek bu arada. Halil geliyor.
Short var. Hepsi ikisi de short. İkisi de short.
Diğerinin canı az. elli iki var.
Halil silahın güzelmiş, göster kanks. Ha, e, bayonet.
Arka dur, arka dur, arka dur.
Short bakıyorum ben.
Aa bura
Ali bir deagle öldür.
Nerede adam?
geldi. Fuck.
Ali bir deagle öldür.
Kork.
Bana ne ya?
Nereye kaçıyor?
Hadi gel.
Bir şey diyeceğim, bu arkadaş global mi?
Allah.
Şey, teklisini falan atıyor, havaya sıkacağımızı düşünüyor.
<laughs>
Biz. Da açıklamam bu kadar. Teşekkür ederim.
Para var.
Aa Zeus'um nerede? Zeus'um atmışım.
Para var.
O Zeus'um kayboldu.
Abi iki yüz dolar be kardeş.
Son el son el.
Al Ali al Ali al.
Aynen Sonel bu arada.
Ha ben alamadım. Ali ver lan onu.
Kanka Sonel'se
İki geçti iki geçti. İki geçti.
Bir de ben bakmak istiyorum bir short'tan.
Long
bakmıyorlar ki kanka. Hem sen bakıyormuş.
Çünkü bunun öncesinde birkaç kere Allah'ına kavuşturdum da bunu dönem.
Eren flash atayım mı?
Yok.
Öyle o.
Yok deyip arkama atmak
Yapayım mı?
Göremiyorum.
çok güzel.
Çok yedi mid ya.
Nerede?
Rampa.
Helal oğlum sana. Lower lower lower.
La hayır lower değil arkamız. Allah Allah.
Nasıl? Nasıl arka?
Dark oğlum. Ha, öldü.
Aa öldü. E, biri mi? Nere o?
Oğlum info verme. Cidden sen info verme.
Kanka ben lower'dan yedim. Burada burada dön oğlum dön. Ne dönüyor? Aa, gel gel.
Anası yine sallıyor vakti geldi.
Gel. Bak nerede mezara sokayım onu. Site'daydı ha. Vurma da bomba kurayım. Şey lazım, skor lazım.
Vurma harbi de Zeus atak ya City'de.
Aşağıda.
Tamam City'de.
City'de mi? Harbi mi? Bekle.
Vurma la vurma, Zeus atayım lan.
Ben de alayım.
Baba e eğimi koydum.
Lan vurma lan.
Gelirse ateş ederim.
Ayıp.
Deagle oynuyorum oğlum.
Geldi geldi.
Aaaa yetişemedim. Halil koş, Halil koş.
Oo.
<laughs>
Allah. Lan gülücük atamadım.
Soru işareti gülücük yaptı ya.
Gülücük adamı.
Gülücük yapamadım.
O daha çok laf sokar.
Bu sövmek demek. Aynen sövmek demek.
Aynen.
Yalnız uza var ya bir döşedim. Şak.
Bir döşedim diyor ya.
Merak ettim şimdi. Anlat biraz.
Böyle tam böyle
Arkadaşlar bakın şimdi izliyor musunuz beni? Hep herkes bana odaklansın.
longa smoke attım.
Bir izleyin. U S B'mi atan da vuramıyor. Tamam şimdi U S B'mi geri ver.
Ya aptal mısın ya?
<laughs>
Longa
Kesin long.
Evet,
smoke attım böyle.
B gelecekler.
üstüne gitme.
Long'dan.
O yüzden mi longa flash attılar?
Aa H S yedi lan.
Long iki flash bir smoke. Diyor.
Ali intikamımı al.
Short geçmedi daha.
Geçmedi.
Gel.
Huu.
Birine yirmi dört vurdum.
Gel.
O ne yapıyor lan öyle?
Bomba burada.
yirmi dört vurdum. Yok, iki tane vermiş.
Gel hadi.
Tamam lan daha ne üçünü ben öldürdüm zaten.
E ikisi de bende.
Allah Allah. <laughs> Deyip duruyor.
Gel oğlum, aşırı tiltim ya.
Oğlum <laughs> lan on üçe üç.
Tamam.
Neyine titsin?
Tamam.
Al Negev oynayayım gene el kazandırayım sana, ayıp ediyorum.
A az önce bak oğlum Uz geldi böyle iki tatava matava yaptı ya.
Tatava mı yaptı? Dur bekle ben ona şimdi tatavayı göstereyim.
Neler neler. Ben aşırı tiltim ya. Aşırı tiltim.
Sen bir Negev'e git bak.
Lan vurma dur.
Long boş.
Lan lan lan.
Gel hadi gel gel.
Hadi gel. Lower yakın durun.
Bu arkadaş nereye gitti ya?
Alt tünel var.
Şşt, gösterme. O nasıl göster?
Hayır abi ne uzu vurdum, mal mısın?
Tamam yürü git hadi.
Hiltim diyorum, bana ne diyor?
Xbox çıktı, Xbox çıktı.
Neredeler?
Xbox çıkmış.
Sen daha çıktı.
İki, biri lower. İki, biri lower, biri short.
Short öldü herhalde.
elli, kırk beş vurdum. elli değil.
Lower lower şey merdiven.
Short var mı?
Allah cezanı vermeye.
Sus şimdi.
Bak buradayım.
Ne yapayım?
Ey buradayım. Buradayım.
Nerede adam?
Üst tünel B giriyor.
B'ye giriyor.
Adam girmiş gir.
Aa!
Ne? Ne?
Gelin burada bombayı öldürmeyin.
Dursana bir reload atayım. on gün sonra.
Kurmasın, kurmasın.
Bak. Xbox yeşilde.
Sağda sağda. Xbox'a.
Helal.
Ben sana ne dedim? Negev alayım eli kazan.
Hala sağa sola bakıyor.
Sağ diyor ya. Sağda diyor ya. Sağda dedi diye baktım ya.
Helal.
Peki şöyle yazmam yok mu? Varmış.
Bize yüz atın lan.
<laughs>
Ha bize yüz atın. Konuş bize yüz atın lan. Ne olur lan. Lan ne olur lan. Allah.
Long patlayacaklar.
Allah için ne olur long patlasınlar. Çekil çekil. Ha ben drop yiyorum. Ama çok da oldu da.
Baba ya long var.
Var mı hala?
Var var. Double door içi var.
Oğlum bu adam görüyor.
Ya hadi öldürün
Bence de.
Ya da long.
long'ta bir kişi daha.
Ya siktir git. elli bir vurdum.
Helalsin oğlum.
Bir daha yedi.
Aa! Onunu satayım.
Son adamın canı kırk beş.
Vallahi long'ta.
<laughs>
Ay.
Son adamın canı kırk beş.
Direkt kafaya vurdu ya.
kırk dokuzmuş.
Oğlum bu adam var ya beni görmedi. Ya da orada olduğumu tahmin etti.
Kanka e, refleks atmış da olabilir.
Evet ses taraf.
<laughs> Ben ne yaptım ama rotatatata.
Beni adam öyle sıktı şeye öldüm ya.
Eren son adamın canı kırk dokuz haberin olsun.
Atamadım.
Fake'i gördün değil mi?
Bus bus.
Karı
<laughs>
Sen
ne yapıyorsun Emre?
Helalsin karıcığım.
Tatar infosu biliyor musun? Bak. Tatar'ın içine duvar böyle info verir.
Kanka ben olsam ben pit derdim.
Emre abi adam
Bak şerefsizim pit derdim. Yemin ederim pit derdim. Arkandaki A K'yi al da abin oynasın bir.
Şimdi niye biliyor musun? Birebir de Tatar baba hep yılanlıyor ya. Bunlar da yılanlamaya çalışıyor, anladın mı?
He, o yüzden.
Evet, tilt olmuşlar güzel.
At kardeşim, ne yazmışlar?
Us kanka ratatata yazın büyük harflerle ho yazmışlar.
Yazsın yazsın.
<laughs>
Ben olsaydım ne derdim biliyor musun sana?
Ya aptal ya.
Allah Allah.
Long.
Long flash bir tane.
Ha B.
Geliyor geliyor.
Kimse tutmuyor amına.
B yok çünkü.
Eren ben bakıyorum be yine de ne olur ne olur.
Nuri gördüğün an çıkacağım kanka.
Ağlama.
Short'a Allah bakıyor. Pit var bir.
Ay.
Nereyi vurdun?
Pit.
Git öldü.
Short geçti.
Arka var, arka var. Renault var, Renault.
Short.
Yakın var.
Short.
Tam short bakıyorum.
Şorta bak.
Şu iki.
Helal.
Lan oğlum short'ta yetmiş sekiz vurdum ha. Bomba düştü.
Geçemedi öldü.
Helal oğlum ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Aa, drop düştü. Envanterini kontrol ettirdi.
Ha?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ya şerefsiz.
Parçalanış kasası. Aa, para düştü.
Susun lan susun. Sus. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Tamam.
Böyle bir oyundu, V S attık. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yo izlemedik ki yo.
<laughs>